PlatinCraft'ın bir videosunda hepiniz hoş geldiniz. Ben Okan. Merhaba Berkay.
Ben Berkay. <coughs> Çok konuştum.
Multiplayer Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde taşınacağız.
Ne? Lan daha taşınacağımızı bana söyleme, daha ilk kez size söylüyor.
Şimdi evi ben yapacağım hiç.
Niye?
Dur bir. Çok bir düzlük alacağız. Burada bir kalalım.
Oğlum
Aa, gece oluyor. Yat yat yat. Yat.
la ben de bunları kırmıştım.
Berkay yat.
Yatamıyorum. Ben yattım.
Hadi yat.
Z.
Yazma şunu. Z ne ya?
<laughs> Z.
Tamam. Gel.
Alıyorum ben bunları.
Tamam sen al gel. Evi falan kır.
Ev kalsın, ev kalsın.
Tamam.
Yatakları da kırdım.
Tamam. Aa.
Ev kalsın oğlum, ben hep şey yaptığım ev bırakırım ha böyle. Bir dakika.
Aa, koyun kaynıyor bunlar.
Sen bir not alsana ya.
Ne?
Ya kağıt kalem var mı yanında?
Niye ki? Ya kıramıyorum bir şey, bu ne?
Bir şey söyle. Buranın şeyini not alalım.
Sen al. Oha, Game Mode 1 aldım yanlış.
3.
Tamam. Şimdilik şincük. Abi çok fail oldu o ya. Tam yüklüyordum böyle.
Ben spawn point'i eve çektim.
Ben yeni şey Survival'da iskele yaptım.
Hı.
Şu benim seride.
Yap.
Balık var ya, yeni balıklar eklendi 1.7.2'de.
Biliyorum.
Çok güzel. Kirpi balığı yedim, zehirlendim, ölüyordum. Aha.
Ben buna hiç vurmayacaktım. Köpeğe vurdum.
TP'len bir.
Allah kahretsin, niye vurdum ben buna?
TP'len aga.
Bir dakika, köpek geliyor arkamdan. İt sürüsü geliyor.
<laughs> Dur ben sana TP'lerim.
Yok, ben sana eğlendim.
Tamam. Arkadaşlar biz bir güzel yer bulunca.
Devam edeceğiz.
Evet. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Evimizi buralara bir yerlere yapacağız. Büyük bir ihtimal.
Merhaba arkadaşlar.
Bu Erkin. Erkin de katıldı arkadaşlar videonun yarısında.
Erkin de var aramızda. O geliyor şimdi. Berkay gel, düzlük bir alan alalım.
Girecek de. Tamam.
Sprint atmayalım ya.
Ben at. Aha gel gel gel. Gel buldum gel.
Nerede? Nerede?
Düzlük düzlük.
Nerede?
Aşağıdayım, aşağıda. Aşağıdayım. Lan o tarafta değil.
Neredesin abi?
Ya arka taraftayım Okan.
Arka tarafına da. Ha, gördüm.
Berkay, Berkay.
Evet, evet Erkin.
Hani Ali Osman'la oynuyorduk ya, o eşyalar kalıyor mu?
Ha? Yok bu o değil şu an. Bu başka server.
Ulan Geçen de server açma yani belli olmuyor.
Ben sprint atamıyorum Berkay.
Ha, o zaman gel attırayım diyecektim. <laughs> Gel yemek getir.
Attır attır hadi.
Al.
O dur.
Yeter herhalde değil mi?
Tamam hadi let's go. Nereye?
Erkin girdin mi?
Görüyorum, TP atıyorum. Sunucuya bağlanıyor diyor.
Ha?
Bağlanmıyor. Ha, hamachi açmadım lan.
Hamachi aç aç.
Bize TP atması lazım.
Ha, atar atar.
Korkak.
Okan'ınki 3 çekiyor. 3 çekiyor şu an.
Aa akşam oldu ya. Berkay yatalım.
Erkin Survivor
Survivor değil mi?
Berkay yatıyoruz hadi yat.
ha.
Koy yastıkları yatakları.
Yastıkları.
Yastık. Hadi koy.
Acayip hayvanlara bayılır.
Biri sende.
Biri bende mi? Ha? Hadi koyuyorum. Bir, iki, aynı anda atacağız. 1, 2, 3.
Ben yatamıyorum, ben yattım.
Ay yat.
<laughs>
Benimkine yat.
Allah X yazdım. Z yapacağıma X yazdım ya.
At. Yaratıksız bir oyun.
Lan niye kırıyor?
Berkay
Evet.
Ha burası süper bak burası.
Hamachi şifresini de açacağım ha. Skype'ta.
Berkay yapıyorum. Tasarımımı göreceksin.
Efendim?
Hamachi adını ve şifresini de açacağım Skype'tan.
Oo.
Gerek yok ya şey. Sen direkt Hamachi açtığında Aa, Enderman var. Sen direkt Hamachi açtığında görünüyor yani. Yani girebiliyor.
Peki ne zaman başladınız siz bu Survival'a?
Daha bu ikinci bölümü.
Yeri koydunuz mu?
Biri Okan koyuyor şu an.
Koyuyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Abi yeni diyor çocuk.
Demiştik de.
Aynen.
MK'ya bekleriz.
Aa,
Ya bak var. Klan adını söyleyiver.
şurada var. Klan adını vermeyelim de.
Kalan adı
Fena güçlü değiller.
server adı verelim.
Aynen. Meriva.
Meriva Daisy.
Meriva daha iyi.
Mario Dice. Oo. Berkay ev böyle olacak. Bak. Camları falan ısıtacağız.
Geliyor. <laughs> Oğlum bana sev ya.
Camları ısıtacağız bak yalnız.
Camları nasıl tutmayı düşünüyor?
Ben demiyorum ki.
Ben iki cam kasıyorum diyordum. Şey.
Bekle şey yap. Abi fırın falan koy.
Ha, fırın bekle. Her şeyi ben aldığım için sana sonradan verdiğim için.
Bolca cam bulmam lazım. Chest yap. Chest.
Allah yere attım fırını bir dakika.
Bak şimdi buralar hep cam olacak.
Fırını şuraya koyuyorum.
Balta atsana bir bana. Ben çok hata yapıyorum.
Şuraya koyuyorum.
Oha laga gel.
Balta. Ah, al.
Kas. Tamam.
Berkay girmedi ya Hamachi'ye.
Benim...
Hamachi'ye girmiyor mu?
Bak ben yazıyorum oğlum alta.
Tamam, next diyorum, ileri diyorum.
Dur. Ben yazayım mı? Dur Erkin.
Gir.
Ne?
Dur yazıyorum alta.
Neyi yazıyor?
Ama şey açmıyor.
Hamachi ya.
Ha, Hamachi'yi açmıyor diyor, açmıyor.
Ha, Hamachi mi açmıyor?
Ya yükledim ama nereye gittiğini bilmiyorum.
Aratsana.
Tekrar indir, tekrar indir bence, ben de tekrar indir.
Yo, aratması lazım. Aratınca bulur.
Erkin bence tekrar indir Hamachi'yi gezginlerden.
Gezginler reklam da veriyoruz evet.
Aynen. Gezginleri bilmeyen ölsün lan.
Bu arada <laughs> tövbe.
Bir yandan GTA San Andreas
Tövbe tövbe.
Bizim bu aralar seri arttıkça abone de artmaya başladı.
oynuyorum.
Aynen, teşekkür ederim. Yalnız yeni seri ne olabilir?
Bir dakika, ne olmaya başladı?
Seri arttıkça abone olmaya başladı. 12 abone oldu. Erkin.
Anladım.
Sence yeni seri ne olsun? Ben Mafya 2 çekeyim mi?
Ama tek başına seri gitmez ki ya.
MTA olsun ben.
Çok.
Aynen, tek kişilik gitmiyor.
Çünkü mafya
MTA MTA.
Mafya çok çekilmiş bir oyun zaten.
aynen.
Mafya 2.
MTA çok çekilmiyor.
Yani MTA az çekiliyor. MTA değil. Ama MTA değil işte. Normal değil olsa daha iyi.
Aynen ben MTA bayağı çekiliyor baktım. Hayvan gibi çekiliyor hem de.
Minecraft kadar çekilen yok neredeyse.
Ha, YouTube'un bilmem nesi Minecraft'mış.
Zaten. Yani en iyi YouTube'da en çok çekilen oyun bence Minecraft herhalde. Öyle olması lazım.
Abi çünkü doğru. Kapı var mı bir tane sende?
Ha, Okan bir dakika şunu al. Şunu al. Yok.
Ha? Yok mu kapı?
Pardon o değil, şunu da al.
Ben iki...
Arkanda 64 stack ha.
Tamam. Ben iki tane kapı yaptım.
İstersen şunu da al. Allah ne yaptık lan?
Camlar ısınıyor mu? Cam ısıtsana.
Camı sıksana.
Ya abi alışmışım.
Ben sana şeyleri ben sana verdim.
Tamam ben attım oraya. Sen git kum kaz.
Yo atmadın ha.
Böl onu ya, hızlıca ısınsın. Yatakları nereye koyalım?
Heh, oh böldüm.
E şimdi Erkin'e de yatak lazım.
Bir dakika. Sus bir sus.
Evet.
Mevcut sürümü yeniden yükle. Mevcut yüklü ürünü kaldır diyor.
Ha?
Yeniden yüklüyorum ben.
Yeniden yükle aynen. Çünkü ben de bugün yeniden yükledim. Hamachi uzun süredir açılmayınca açılmıyor ya. Niyeyse.
Ben ağacı silmiştim. Tek çurpak kullanasım var. Alışmışım Spax'ta. Spax. Spax.
Ben de kullanacağım bir dakika. Ayarlar, doku paketleri, yönetim intikal ilişki.
Ama John Smith Lagacı çok şey böyle ürkütücü biraz.
Aynen bayağı hani. Ama güzel güzel, ben seviyorum.
Ya o harita için güzel bir şey.
Map'lerde çok kullanılıyor bu. Mesela Herobrine Mansion'da kullanılan şey.
Ama yetimhanenin texture pack'i kendine özel yapmışlar.
Yok, kendine özel değil.
Ne John Smith mi?
Hayır hayır. Değil. Ben onunla oynuyordum da değil işte, başka bir şey.
Ya yanlışlıkla cam koydum ya.
Ama çok güzel güzel bir texture pack diyebiliyorum.
Ay. Yalnız ev ciks oldu.
Ama ben bak ne yaptım biliyor musun? Ben indirdim onu. Tamam mı? Yedim alemin texture pack'ini. İndirdim.
Çöktü.
Sonra aynen Minecraft'ta yükledim. Önceki bölümde de söylemiş olabilirim, çöktü.
Söyledin.
Ama şurada bir dakika kömür var.
Bolca cama ihtiyacımız olacak. Şunları böyle.
Bende 23 tane daha kum var.
Tamam koy. Biraz da kömür koy altına. Ya da odunla yakalım.
Bekle, benim yemek pişirmem lazım ama.
Tamam bir tane daha yapayım mı ben?
Arkadaş tipe bak böyle. Bu nasıl bir şey ya? Kaska bak ya.
Sen niye sarıya boyadın ki onu?
Yerdeki sarı çiçek.
Dur bakayım video kaçta.
Bak şunla. Al.
Anam. Ha 23'te lan çok çok az ilerlemiş.
Beyler giremiyorum ha.
Niye? Tekrar yükledim. Açtın mı Hamachi'yi?
Ama açılmıyor oğlum ya. Error error.
Tekrar indir bence sen.
Bir de indirdim de. Bandicam'da şöyle bir kalkan.
Berkay camları bana atsana bir.
Bir dakika bir dakika Okan.
Efendim.
Bandicam'da bir kalkan işareti var. Ses almıyorum. Ne yapmam lazım?
Ben Bandicam ustası değilim. Ben Fraps ustasıyım hacı.
Ben de Bandicam var ama
Hacı. Peki Fraps'ı da yüklesem yardımcı olur musun?
Ben Fraps'ı da biliyorum genelde.
Fraps'i Okan biliyor.
Fraps.
Okan videoyu birazdan bölebiliriz.
Yalnız çok... Niye? Uzun olsun.
Lan dışarıda kaldım.
Uzun olsun.
Yok, yemek yiyeceğim.
1599.
O ne lan? Tekrar mı indiriyor?
Yok, Fraps indiriyorum. Fraps.
Ama sen video çekmiyorsun ki, bıraktın.
Aynen.
Yok, oğlum SS'ler için lazım. Ben kaç kişiye ban attırdım biliyor musun Merhaba Deniz'de?
<laughs>
Canım sıkılıyor. Adamın SS'sini çekiyorum, bana attırıyor.
Yalan onlar da insan, onlar da item kasıyor.
Kim öldürdü? Kim Bak o halde Ali Osman seni öldürse ne yapardın Ali'ye?
Videoda söylemek istemiyorum.
Berkay kum ver. Kum ver. Aa, Berkay az kumları böl hacı.
Tamam. Böldüm.
Ya çok az bir yerde hiç yok yani neredeyse yani.
Fraps'i nereden indirdin?
<gasps> Lan ben yere niye cam koydum Allah.
Ben internetten arattım böyle. Ama full crack'ini indirmen lazım. Yoksa 30 saniye çekiyor.
Neyini indirmen lazım?
Crack.
Cracklisini cracklisini.
Bandicam crack'li olursa sınırsız çekiyor.
Allah. Yanlış koydum, görmedim ben onu.
Fraps correctly. Fraps crack yazıyor.
Tamam yaz. Onu indireceksin işte.
Bandicam'a 10 dakika çekiyor Bandicam'da zaten öyle bir sorun var.
Yo, sınırsız çekiyor.
Yok full'ü çek şey crack şey çekiyor.
Kralı ne la?
İşte ya full'ü adamlar internete koyuyor.
Hı.
İşte sen de kullanıyorsun anladın ha.
Ama şey lazım ya.
Parayla satın alıyorsun.
Bana 10 dakika çekiyor. Ben 10 dakika sonra 10 dakika sonra bölüyor, olmuyor bak böyle.
İşte kranı lazım.
Kranı mı indirsem?
Evet.
Crack'sini mi indirsem? Öyle.
Ev bitti lan. Ev harbiden güzel oldu. Çatısı yapamadık ama.
Efendim? Erkin?
Evin çatısını yapalım lan.
Erkin'e dedim, Erkin'e.
Ha.
Aa ben Fransa'dayım şimdi. Ne yapma?
Ha.
Türkçesi yok muydu bunun yine? Sizin yapacağınız.
Fraps, crack'le Türkçe yaz.
Aa.
Falan.
Hacı indirdim ben de.
Abi hiç yapamadım.
Aa 60 second diyor. Yok.
60 saniye.
Ya o şeyler. O videoyu mesela videoyu başlatma tuşuna basıyorsun. FPS göstergesi 60 saniye sonra geliyor o ayar.
Bende Fraps videosunu açmıyor. Öyle bir sorun var. Bandicam açıyor, Fraps açmıyor.
Hacı bak şu FPS var yukarıda. General FPS falan.
Ha, Movies'e gel.
Orada ne?
Movies.
Nokta geldim.
Abi.
Orada FPS ayarlarını falan yapacaksın. Sonra videoyu hangi tuşla başlatacağını yapacaksın. O kadar.
Ha şurada F9 diyor. F9 olmasın. F9 olsun.
Sen laptop kullanıyordun değil mi?
Hı hı.
Ama bak senin ben kendi oyunun Erkin.
Süper. Süper. Ne?
Ben senin oyunun neden kasıyor biliyor musun?
Ne?
Senin oyunun neden kasıyor biliyor musun videoda?
Kasmıyor ki oğlum, yeni bilgisayar aldık.
Videoda diyorum.
Videoda da kasmıyor.
Kaç FPS?
Ah.
Şimdi dur bakalım F9 muydu lan bu? Aha çekiyor. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Abi ya.
Bu bir deneme videosudur. Allah.
Deneme. Video içinde video. Okan camlar tamam.
Tamam.
Hacı çektiğimiz şeyler nereye gidiyor?
Abi senin de bilgine
Onu ayarlayacaksın artık Erkin.
küfür ettirme ama bana.
Ha bu buldum buldum. Lan susun lan. Artık yapmayın.
Tamam abi çok güzel bir evimiz de oldu. Hadi yat Berkay. Ay yatamıyorum. Torç koy. Berkay bana torç atsana be.
Bir dakika. Ya yanlış ekledim.
Ben yemek pişiriyorum.
Merhaba.
Merhaba millet.
Merhaba millet, bir daha Minecraft.
Sus. 43 tane torçumuz oldu ha maşallah.
Belki
Berkay al bana torçları at.
Çok az.
Zaten çok sıcakmış biraz fazla.
Berkay bana torç at.
Al.
Tamam yeter yeter yeter.
Go, go, go.
Kusuyor mu?
27. Bir de şuradakini al.
Alamıyorum. Dur çık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Buraya koyacak.
Şuraya koyacağız.
Ha, oralara koyacak. Şuraya. Şuraya.
Koyacak yer kalmadı.
Şuraya. Tamam.
Ve şuraya.
Videolar. Videolar.
Kaç dakika oldu acaba video, bir baksana.
Ben de bilmiyorum ki. Bu ne lan? Ben kendime command block almaya çalışırken arkadaşlar.
Yatınca şeyler gözüktü, yazılar.
Yani artık videoyu burada kapatalım.
Dur bir ben chest yapacağım bir tane.
Niye? Niye kapatıyoruz gençler?
Yemek yiyeceğim de ondan.
Çocuk aç.
Ha, akşam yemeği yiyeceğiz.
Tamam. Dur bir.
Akşam yemeği de mi yemiyor?
Galatasaray maçı 0-0.
Dur şunu şuraya.
Evet, buradan da evet.
Gönderme yaptık.
Kime lan? Kime yapıyorsunuz?
Cimbom'a da böyle.
Okan sana.
Ya bir gidelim.
İkimiz Fenerbahçeliyiz, sen Galatasaray, tek Galatasaraylı kaldın burada.
Hı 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 hı. Oğlum Avrupa'da ben ya Avrupa'da herkesi desteklerim ben.
Avrupa.
Ben tüm itemlarımı koyuyorum kendi chest'ime. Bu benim chest'im.
Kendi chest'im ne ya?
Looting ne lan?
Heh.
Looting ne işe yarıyor?
Ben de 2 dakika boşalayım şurayı. Aha 14 tane okum var.
Bak arkadaşlar bu arada biz spawner bulduk.
He Okan bak yeni seri ne olsun biliyor musun?
Ne?
Harita çekelim, harita.
Bilmiyorum ya. Böyle parkur haritası vesaire.
Harita.
Evet arkadaşlar dur lan. Evet.
Okan sen ha, Maiz'in ikinci videosunu yüklemedin daha Okan sen.
Aa, o işte silindi o video.
Nasıl?
O eğlenceli atraksiyon video gitti. Neyse arkadaşlar bir videoda.
Ya. Tekrar çekeriz onu arkadaşlar.
Tamam.
Onun serisi de devam edecek. Counter'da devam edecek.
Dur lan.
Hunger Games'de devam edecek.
Tamam tamam sakin ol. Ben o Hunger Games'in adını değiştireceğim. Eski seriye göre ayarlayacağım.
Relax, relax.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Relax. Herkese görüşmek üzere falan.
Evet bay bay. Berkay artık.
Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşmek üzere.